Son dönemde Santorini adası yoğun sismik aktiviteler nedeniyle dikkat çekmektedir. 26 Ocak 2025'ten itibaren başlayan ve 10 Şubat'a kadar süren süreçte Santorini Amorgos bölgesinde 15.300'ten fazla deprem kaydedilmiştir. Bu depremler arasında en büyüğü 5.3 şiddetinde olup özellikle Santorini ve çevresindeki Kiklad adalarında hissedilmiştir. Yunanistan İklim Krizi ve Sivil Koruma Bakanlığı, devam eden sarsıntıların heyelan ve kaya düşmesi riskini artırması nedeniyle 1 Mart 2025'e kadar Santorini adasında olağanüstü hal ilan etmiştir. Bu süreçte adadan en az 11 bin kişi tahliye edilmiştir. Jeoloji profesörü Dimitris Papanikolaou bu sismik hareketliliğin olağandışı bir jeodinamik durum olduğunu belirtmiştir. Uzmanlar heyelan riskinin arttığını ve 6'dan büyük bir depremin olasılık dahilinde olduğunu ifade etmektedir.